Kalıbı makineye yapıştırmadan önce e, kalıbın arasına bir bez koyuyoruz. Şimdi bu bizim bezimiz. Bezi makinenin üstüne, kalıbın üstüne örttüm. Kalıbın üstüne örttüm. Ondan sonra kalıbı elimle iç içe geçireceğim. Arasında bez var. Evet, iç içe oturttum. Oturttuktan sonra kalıbın arka yüzüne silikonu sürdüm. Ön yüzüne de silikonu sürdüm. Sonra getirip makinenin ortasına koydum. Makinenin ortasına koydum. Silikon sürülmüş olarak kabul edelim. Şu anda sürmedim. Start düğmesine basıyorum. Kafa aşağıya iniyor. Kumaş ortasında durduğu zaman e, kalıbın tam ortalı yapışmasını sağlayacak. Tam ortalı yapıştığı zaman e, işi kesemeyecek. Ondan sonra e, kalıbı yapıştırdık. Araya kumaş koydum. Star'a bastım. Kalıp yapıştı diyelim. Sonra üstten pistonun üstündeki somunu en alta kadar indiriyorum. İndirdim. İndirdim. Sonra makineyi geri kaldırdım. Kaldırdıktan sonra bu somunu bir tur daha aşağı doğru sıkıyorum. Sonra kontra somununu üstten sabitliyorum. Şimdi bu üstteki somunu yapmamdaki amaç kalıbın bir milimetre havada durmasını sağlayacak. Yani iç içe geçecek ama bir milimetre havada duracak. Tekrardan gösteriyorum. Şimdi kalıbın arasına bir kumaş koyup bir kumaş koyup elimle geçirdim. Silikonu sürdüm altına üstüne. Makinenin ortasına koydum. Sonra start butonuna bastım. Kalıbı yapıştırdım. Kalıbı yapıştırmadan önce şu üstteki somunu bir gevşeteceğiz önce bak. Bunu gevşetiyorum, gevşetiyorum, boşa alıyorum yukarı doğru. Bastım. Sonra bunu aşağıya doğru sıfırladım, sıfırladım. Makinayı yukarı kaldırdım. Bunu bir milim, bir tur veya yarım tur daha sıktım. Sonra somunu buradan sıktım. Şimdi bastığımız zaman